Kıvanç şimdi markete geldi. Ne alacaksın Kıvanç? Ne alalım anneciğim? Al bakalım ne istiyorsan.
Ben
Ama birer tane al, tamam mı? Şeker mi alıyorsun? Tamam, bir tane al. Bir tane bonibon alabilirsin.
bundan
Tamam, ben alayım. Bir tane.
bundan
Evet.
bundan
Başka? Tamam, ondan aldık. Gel şimdi bu tarafa dönelim. Anneciğim. Gel bu taraftan bakalım.
bundan
Evet. Alabilirsin meyve suyu. Aa, düştü mü? Versen onu bana. Kıvanç şimdi jelibonların yanına geldi. Bir tane de jelibon alacak galiba. Al bir tanesini anneciğim, hangisini istiyorsan.
bundan bundan
Tamam, çek onu. Evet. Bir tane. Heh, tamam. Hadi gel devam edelim şimdi.
abi al bunu sana
Başka ne alalım? Sen taşı ama onu, benim elimde yer kalmadı. Bak.
tatıma
Biz alışverişe devam ediyoruz.
bundan
Tamam, orada teklileri var bak. Bir tane alabilirsin. Çünkü her şeyden bir tane alacağız.
bundan
Tamam. Onu tutabilirsin sen elinde. Biz bu balıkları çok seviyoruz çünkü.
yok
Evet, attık sepetimize.
çok güzel.
Devam et bakalım başka.
Bunu da atalım, bunu da.
Onu da koy oraya, tam koy. Başka ne alacaksın, al bakalım. Hangisi anneciğim?
Bu adı değil.
Evet, o peynirli.
Peyniri bunu istiyorum.
Tamam, bir tane al ondan.
Bu adı değil. Bu adı.
Tamam, onu da koy sepetimize bakalım.
Koydum.
Evet, başka ne alacaksın? Bak bu tarafa da dönebilirsin. Burada kekler var. Çokomel var. Onlardan değil anneciğim.
Bundan, bundan, bundan.
Bak bunlardan, eti puflardan alabilirsin.
Epi bu. İstiyorum.
Evet. Probis mi aldın? Probis'i seviyor musun? Evet. Kıvanç kendi istediği şeyleri seçip alıyor. Ne yiyecekse onlardan alıyor. Ama dur bak, şuradan üstten alalım bunu mu?
Bunu,
Al. Ben sana verdim anneciğim.
bunu, bunu da atalım.
Koy sepetimize. Evet. Buradan başka bir şey almayalım. Tamam, onu da al son olarak. Başka bir şey almayalım. Tamam.
Tamam.
Ne o? Hayır, ondan almayalım anneciğim.
Bunu vardı, bunu alalım.
Evet. Ondan almayalım çünkü sana ben başka bisküvit aldım. Hadi devam et bakalım başka neler var. Kıvanç direkt dondurma dolabına geldi ama dondurma alamayız.
Bundan bu al.
Kıvanç elindeki arabayla aynı bir araba gördü. Hemen durdu. Hem resim çekildi. Elindeki arabayı da göster anneciğim. Evet, aynısı değil mi?
Bunu ver.
Al bunu da.
Aldım.
Tabii ki de bir tane de oyuncak aldı. Hemen onu da göstermek istiyor. Bakkaldan bir sürü şey aldı. Tabii ilk önce toybox'u açmak istiyor. Çünkü her bakkala, markete gittiğinde en çok aldığı şey toybox.
Ve
Bakalım içinden ne çıkacak. Kıvanç her gün aldığı için artık kendisi açabiliyor. Benim yardımımı istemiyor.
Sakız bir tane, sakız bir tane, untak bir tane elbi sakız yiyor, ben de ondan atıyorum.
Evet anneciğim.
Evet.
Oley, ilk paketi açtık. Tabii yerlere atma ama onları. Ben sonra toplayacağım. Sakızı açmana gerek yok anneciğim. Onu koy kenara sakızı.
Konmuyor.
Onun sakız olduğunu biliyoruz ama çiğnemiyorsun.
Bilmeyeceğim.
Çiğneyecek misin? Ama oyuncağının ne olduğunu merak etmiyor musun? Anneciğim önce oyuncağını açar mısın? Sakızı koy bir kenara.
Tıklatmadan o tütünü koyacağım. Al bunu.
Teşekkür ederim.
Sen de gidiyorum ben de.
Sakızı her zaman bana veriyor çünkü daha Kıvanç sakız çiğneyemiyor.
Öyle diyor.
Çöplerin de hepsini yere attın Kıvanç.
Evet.
Onları da en son sen toplayacaksın ona göre.
Ben toplamam.
<laughs> Bakalım ne oyuncak çıktı sana.
Bu da
Yapalım bakalım hemen. Renklerini söyle anneciğim.
yeşil, turuncu, kırmızı,
Evet. Evet anneciğim. Evet. Sarı.
sarı, pembe ve sarı, pembe, yeşil,
Pembe. Evet. Pembe. Yeşil. Bir de orada kahverengi var herhalde. Hangisiydi kahverengi anneciğim?
bu.
Göster bakalım. Evet. Bizim oyuncağımızdan kaykay çıktı.
Kaka tıktı.
Evet. Diğer oyuncağını göster anneciğim.
Bu tanıyor.
Bana da göster. Döndürdüğümde. Suratı şimdi çevir. Başka bir surat yap. Gülen surat. Başka bir surat daha yap bakalım. Çevir bakayım anneciğim.
Oldu.
<laughs> Bana doğru tam çevirir misin? Evet bak suratı öyle şekil değiştiriyor çevirdikçe. Çevir anneciğim biraz daha.
Gözümü de seveceğim.
Evet. Bir daha çevir. Başka bir surat olsun. Şimdi bana doğru döndür. Bakalım hangisi oldu.
Bu.
<laughs> Gülen surat oldu.
Evet.
Başka ne aldın Kıvanç sen bakkaldan ve marketten?
Bundan.
Evet, onu mu istiyorsun içmek önce?
Evet.
Kıvanç bir sürü şey aldı kendisine.
Al.
Tamam, bunu açalım hemen, içelim.
Tekeri de
Tamam, şekeri de yiyeceğiz. Şeker de aldı çünkü kendisine.
kırmızı karar.
Zaten en çok sevdiğimiz şeyler abur cubur.
Ananas da aldık, ananas da aldık.
Ama çocukların şeker yemesi tehlikeli.
Evet.
O ne anneciğim?
Oo.
Ama onu ağzına sokma, yıkayacağız onu, tamam mı? Şimdi göster arkadaşlarına.
Öyle ağzından tamam.
Onun şekli neydi? Sen ne diyordun?
Ananas.
Evet, ananas. Biz ona şimdi meyve suyu koyacağız, su koyacağız.
Evet.
Evde onunla içeceğiz.
Kırmızı koymayalım.
Ne koyalım?
Su koyalım.
Su mu koyalım?
Evet.
Meyve suyu koymayalım mı içine?
Evet.
Tamam anneciğim, sen ne istiyorsan onu koyarız. Şimdi arkadaşlarına el sallar mısın? Bay bay yapar mısın? Hoşça kalın. Sen de der misin?
Bunun da çok bu.
Sen de hoşça kal der misin arkadaşlarına?
Hoşça kal.
Bay bay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Tekeri atalım.